Evet arkadaşlar, Titanyum Günlüklerin yeni bir bölümüne hoş geldiniz sizlerle. Bugün Hacı Gamer serimizde yeni yeni şeyler yapacağız. Neler yapacağımızı bahsedeceğim. Fakat videoya geçmeden önce sizlerden bu seriye tabii ki sevdiğiniz için bir like bekliyorum arkadaşlar. Ya Bedwars videosunu da yapmıştım birkaç video önce. Bu videoda da yapalım. Bir like sınırı koyalım. Var mısınız? Şöyle iki yüz like diyelim. Şöyle iki yüz like bence, yani benim Bedwars serimde yüz elli dokuz like istemişti Ofuz ve yüz elli dokuz like gelmişti. Titanyum günlükleri birazcık daha çok sevilen bir seri ona göre ve bence iki yüz like'ı yaparız. İlerleyen videolarda da arttırırız, duruma göre değiştiririz arkadaşlar. Lütfen bol bol yorum yapın ama yorum spamı yapmayın. Düşüncelerinizi, görüşlerinizi yorumlar kısmında yazın. Video esnasında böyle bir şey söylemek isterseniz izlerken hemen durdurun, o dakikayı yazıp yorum atın. Bol bol yorum atın arkadaşlar ve abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Abone olan kankalarıma da sesleniyorum, lütfen zili açın arkadaşlar. Like'ını at, yorumunu yap, abone ol ve zili aç. Bak bunları yaparsanız çok güzel olur. Yani zili açmak özellikle e, söylediğim bir şey. Ve abone sayımız da dokuz bin yüze çok yaklaştı. Şöyle bir beş altı abone falan kalmıştı. Onu da yaparsanız sevinirim. Yorumlara da yazarsınız abi dokuz bin yüz oldun hayırlı olsun, dokuz nokta bir K falan yazarsanız da sevinirim. İnşallah olursa bu videodan sonra. Olmazsak da canınız sağ olsun. İlerleyen zamanlarda olur. Sorun yok. Şimdi arkadaşlar e, bal kabaklarını satacağız. Bir şey söylemem lazım. Koordinatları verme sebebim farmın çalışması değil. Ben bu farmda zaten kendim yedi yirmi dört A F K kalabiliyorum arkadaşlar. Sıkıntı yaşamıyorum. Kaldı ki öyle bir niyetim olsa, sizler burada claim'e gelin de benim farmım çalışsın da para kazanayım gibi bir niyetim olsa önce önce farmı büyütürüm yani. on bir C L farmdayken yaptırmam bunu size. Yani önce bir kırk dokuz claim falan yaparım farmı, ondan sonra yaparım. Onun sebebini söyledim geçen videoda arkadaşlar. Dedim hani ilerleyen günlerde anlayacaksınız. O yüzden takmayın kafayı, düşünmeyin. Deyin ki ya Ahmet abi zaten öyle dediyse anlatacaktır, anlayacağızdır. Yani tatmin de olacaksınız, merak etmeyin. Hani sebebi şuydu dediğim zaman aa mantıklıymış ha falan diyeceksiniz, <laughs> merak etmeyin. Hani yormayın kafanızı, boş verin. Şimdi arkadaşlar e, bal kabaklarımızı toplamaya başlayalım. Sizler de like'ınızı atın. Şimdi arkadaşlar F P S altmışa indirdim maksimum F P S limitini ve bana demişsiniz abi ayarlar kısmından, video ayarlarından animasyonları kapatırsan o bal kabaklarının biriktiği yerde su animasyonu çıkmayacağı için çok fazla kasmaz demişsiniz. Bu arada arkadaşlar sandıkların hepsi değil de e, büyük bir kısmı dolu. Büyük bir kısmı nereye kadar dolu söyleyeyim bakın. Şuraya kadar arkadaşlar, yukarıdaki iki sandıklar şuradan başlayıp şuraya kadar dolu. Alttaki sandıkların üçlü olarak üç kat sandıkların hepsi dolu. Yani şu iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on iki sandık boş sadece. Geri kalan tüm sandıklar full dolu. Yaklaşık üç gündür falan burada biz hem çalışma yapıyoruz, hem sizler de A F K, hem biz de A F K kaldık. Bu kadar birikti. Üzerine bir de üzerine bir de burada ne kadar birikmiş? yetmiş beş K birikmiş. Bu yetmiş beş K'yı da eklediğimiz zaman şurası full doluyordur zaten. Buradaki yetmiş beş K'yı sağ tıkla satacağım. Şu an dört yüz on sekiz K paramız var. Şimdi burayı sağ tıkla satacağım. Bana abi niye sağ tık yaptın demeyin. Çok uzasın istemiyorum. Burayı sağ tıkla sattım. dört yüz otuz K oldu. beş K'yı verdik şu anda. beş K'yı çiftçiye bıraktık. Şimdi e, umarım kasmaz dediğiniz gibi olur. E, bu yukarıdakiler çok patlayacak özellikle. Yani F P S'imiz el, bakalım altmışın altına ne zaman düşecek. E, şu yukarıda kalanları alıyoruz envanterimize. Hepsinin olmasa da. E, sular aşağıya ulaştığında tık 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 seslerinden birazcık daha, evet şu anda hafif kasmalar yaşanıyor. Ama geçen sefer on sandık kazdığımızda çökmüştü. Şu anda yine En azından tamamen çökmüyor. Hareket edebiliyoruz. Sağa sola görebiliyoruz. elli dokuz F P S oldu. elli altı oldu. Tamam. üç sıradan sonra artık zorlamaya gerek yok. Hiç zorlamaya gerek yok. Hiç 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 hiç. Hiç hiç gerek yok. Şöyle sat hepsi yapıyorum. Abi, elimde kazma varken yaptım. Bir dakika. Şöyle sat hepsi yapıyorum. Altta çok birikiyor. Onlar birazcık sıkıntı olacak. Zaten alttakiler kastırıyor farkındaysanız. Hani bu yukarıdakileri satmama rağmen kasmaya devam ediyor. Şu anda yukarıdakileri aldım. Alttakileri de sizin verdiğiniz market taktiğiyle satacağız. Hızlı hızlı. dört yüz otuz kaç? dört yüz on üç K ile başlamıştık. Unutmayalım dört yüz on üç K'yı. Hızlı hızlı satıyorum şu anda envanterime gelenleri. dört yüz elli K'lara ulaştık. dört yüz on üç K'dan başladık. Yani ben bir yüz elli K falan gelmesini düşünüyorum açıkçası. Gelir diye düşünüyorum diyelim daha doğrusu. Şöyle mouse'uma falan şey olmaya başladı. Bir şey diyeceğim ya. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika geleceğim hemen. Geldim arkadaşlar. Böyle bir çirkin bir kayma varmış gibi geldi gözüme de. Yani ha-, aslında hala geliyor. Neyse ya, bunu artık sonra hallederiz. Şöyle hızlı hızlı devam edelim. Yani sanki bir görüntüde bir tuhaflık varmış gibi hissettim. Niye öyle olduğunu ben de anlamadım. Neyse hızlı hızlı devam edelim. Şöyle hızlı hızlı dağıtalım, dağıtalım, dağıtalım. Aslında birazcık daha zorlayalım mı şansımızı bu sefer? Şöyle üç sıradan fazla mı kazmaya çalışsak yukarıdakileri boş verip? Hatta şu ortayı halledelim. Direkt şöyle market yapıyorum yine. Slash market. Abi bayağı yüz elli K'ya da geçebilir bu sefer gelen para. Bak dört yüz on üç K'dan başladık. Şu anda zaten bir yüz K'ya yaklaştık. Yok yüz K'ya yaklaştık aynen. Şu envanterde kalanlar, dışarıda kalanları da aldım hızlı. Bunları sat hepsiyle yatıyor. Zaten aynı şekilde satmış oluyoruz. Tamamen hepsini kendimiz satmış oluyoruz bu şekilde yapınca da. Abi her videoya böyle çok parayla başlayacağım ama bir yerden sonra bu balkabaklarından kazandığım paraları videoya koymam herhalde ya. Hani diyorsanız ki abi her video başında yap, keyifli oluyor böyle paranın geldiğini görmek, balkabaklarının sıçrayışını görmek güzel oluyor diyorsanız her videonun başında yaparım ama bir yerden sonra artık yapmayız ya. Kaz-, kastığım parayı direkt bekletmem, direkt alırım yani, sürekli satarım yani. Ama onu da yorumlar kısmına söyleyin abi, nasıl, nasıl olsun istiyorsanız o şekilde yapalım arkadaşlar. Ben şöyle iki bölümdür mesela her videonun başında para kasıyorum. Şu anda yüz K oldu. Gayet iyi yani, yüz K çok iyi. Ve daha, daha bir sürü daha sandığımız var. Demek ki aslında daha tam yarısına geldik sayılır. Demek ki iki yüz K'ya yakın bir şey olacak arkadaşlar. Demek ki iki yüz K'ya yakın bir şey olacak. Zorlayalım mı? F P S otuzun altına düşene kadar zorlayalım mı? Ortada full market yaparız. Hadi bir tur zorlayalım abi. Bir, bir tur zorlayalım şöyle. kırk sekiz oldu F P S, kırk üç. Aşağı evet otuz, otuz yirmi yedi düştü. Birazcık daha zorlayacağım. Birazcık daha. Şunlarda çok var. Üsttekiler boştu zaten. Üsttekileri kırmasaydım keşke. Çok zorladım. Biraz abarttım. Biraz abarttım. Şu ortaya gelip market yapmam lazım. Bir dakika. Ulaşamıyorum. Çökecek, O B S çökecek. Heh, tamam geldim ortaya. Slash market. Bir daha zorlamayacağım. Bir daha zorlamayacağım. Slash'ı ters koydum. Slash'ı sona koydum. Sil. Yazamıyorum şu anda. Klavyem çalışmıyor. Sil hepsini. C T R L A çalışmıyor. Slash.
Market. Ekran kartı yanacak. Bu yaptığım şey aslında zararlı ya. Hani komik momik oluyor arkadaşlar da birazcık da zararlı yani. Bilgisayara zarar veriyordur diye düşünmeye başladım. Yani işlemci şu an bağırıyor olabilir. Şerefsiz ne yapıyorsun diye aşağıdan yukarı bağırıyor olabilir. Birazcık satınca hemen toparlıyor ya. Birazcık satınca. Birazcık satınca hemen toparlıyor fark ettiyseniz. Tamam tamam sakiniz tamam. Tamam ağlama oğlum, ağlama yavrum benim. Canım bilgisayarım benim. Seninle daha çok şeyler yapacağız biz. Sat oğlum, sat hepsi, sat hepsi. Tamam tamam. Sakince devam edelim. Sakince devam edelim. Hiç hiç şey yapmayalım. Yukarıdakileri kırmayacağım. Onlar boş çünkü. Boş olanları kırmaya hiç gerek yok. Devam abi, sakince sat hepsi. Yukarıda var mı? Hiç yok. Alttan hemen market yapalım. Devam ediyorum hızlı bir şekilde. Tamam. Birazcık daha geldi. Bunu da sat hepsi yaptım. Bitti zaten. Şu dokuz sandık kaldı. Bunları tek seferde yaparsak sıkıntı olmayacak. dört yüz on üç K ile başlamıştık. Bunu unutmayalım. Kaç gün A F K kaldığımı falan soruyorsunuz bazen. Kaç günde ne kadar balkabandan geliyor diye. İnanın ki karışık arkadaşlar. Hani ben A F K kalmasam bile sizler buradasınız diye farm çalışıyor. Eyüp falan burada çalışıyor diye onlar da farmı tetikliyor. Hani ne kadar A F K kalındığı bilinmiyor. Yani siz diyeceksiniz ki abi ne kadar da o parayı kalsın. Yani bilmiyorum. Yani öyle söyleyeyim. Bilinmiyor arkadaşlar bu. iki yüz K olsun bari ya. dört yüz on üç. Aa iki yüz K bile olmadı be. Ben en azından bir iki yüz K olaymış. iki yüz K bile olmadı. Şimdi arkadaşlar ben bu sandıkları yine dizeyim. Ondan sonra devam edelim. dört yüz on üçten beş yüz seksen K'ya yani dört yüz on de beş yüz doksan de yüz seksen diyelim yani. yüz seksen K civarı bir şey geldi. Demek ki şu yukarıdaki sandıklarda dolsaymış düz iki yüz K yaparmışız yani. Yani güzel, gayet güzel. Tüm sandıkları yerine koydum arkadaşlar. Şöyle home ev yazıyorum. Yukarıya gidiyorum. İnşallah yukarıda da birileri falan yoktur. Bu arada claim'in etrafında bir türü giriş bug'ı buldunuz. Hani doğal olarak claim'in koordinatları patlayınca o cam duvarın bir şekilde bug'layarak falan geçebilenler olmuş. Aşağılardan şuradan bir yerden delikler falan bulanlar olmuş. Bir şeyler yapanlar olmuş. Hani bir şekilde girişler bulunmuş. O girişlerin hepsini e, fark ettik, fark ettiğimiz sürece kapatmaya çalışıyoruz. Elimizden gelene kadar hallediyoruz ki büyük oranda kapattık. Daha fazla girebilen de olmadı. Şimdi arkadaşlar e, birkaç sorun var sizlere. Bizim fenerimiz var artık ve elimizde beş yüz seksen dokuz K para var. Bir sonraki bölüm yine bir iki yüz K yakın eklesek. Hadi şu an altı yüz K desek yedi yüz sekiz yüz K yakın falan bir para olacak ki önceki bölümden de çok para gelmiş. Spam'la gidip e, şeye bakmam gerekiyor. Tüccara koyduğum itemlere bakmam gerekiyor. Her şey satılmış mı diye ki muhtemelen her şey satılmıştır. Çünkü iki yüz K'dan dört yüz K'ya falan çıktık. Çok fazla maden yapmıştık. Bir sürü demir altın koyduk. Ondan e, dolayı olabilir. Şöyle yine biz bir kontrol edelim tüccara. Gidip koyduğumuz itemleri. Şöyle bakayım. Tamam. Aa hepsi satılmamış. Tamam, bunların satılmaması normal de. E, bayağı bir satılmayan kömür var. Kömürleri çekip bir daha koyalım abi. Kömürleri piyasasına göre satıyoruz çünkü. otuz yedi nokta dokuz. Tamam. Tüccar ekle otuz yedi nokta bir dakika. otuz yedi nokta Hocam yanlış, otuz yedi nokta sekiz tamam. Bunu bu şekilde satarsak daha iyi olacak. Diğer ikilerini ben taktik yaptığım için bunları beşten koyuyorum. Satılsa da satılmasa da benim için e, sıkıntı e, değil bunlar. Hazır buradayken görevleri de aradan çıkaralım yapabildiklerimiz. yirmi adet zümrüt cevheri kır belki yaparız çünkü birazcık zor. yüz adet herhangi bir odun getir görevini yapabiliriz. kırk adet herhangi bir balık getir de yaparız. yüz adet çiğ tavuk eti. Çiğ tavuk eti olmaya zor olabilir ya. Bilmiyorum ki. Yemek, e, çiğ tavuk eti, çiğ tavuk eti kaç tane istediğine bağlı yani. Şimdi bir otuz altı tanesi yedi bin dokuz yüz abi. otuz altı tanesi. Ve benden yüz tane istiyor. Ben bu görevi yapmam ya. Hiç gerek yok. Bunu da yapabilirsek yaparız da bunu da yapamayacağız muhtemelen. Şu ikisini yapalım. yüz adet herhangi bir odun görevini yapalım. Şöyle bir stack odun, en ucuz odun hangisi? Ee, bu tanesi otuz üç, çok pahalı. Bu yirmi yedi. Bu on dokuz. Huş odunu olabilir. Bu da yirmi iki. Huş odunu ucuz ya sanırsam. on sekiz. Bu da ucuzmuş. Şöyle iki stack alalım bundan. Şöyle slash görev yazayım. O tarafa gitmeye üşendim. Odunu aradan çıkardık. kırk adet herhangi bir balık var. Normal balık pişmiş olmasına gerek yoktur umarım. Normal şöyle bir şu kadarcık balık bize yeterli olacaktır. Bu görevleri arkadaşlar unutmayın, her zaman yapın ha. Bak bu görevleri her zaman yapacaksınız arkadaşlar. Tamam, bunları aksatmayacaksınız. Her zaman yapacaksınız. Şimdi Flador'a gidelim. Ee, size bahset... Aa, önce bir Velena'ya gidelim lan. Velena'daki far yere bayağıdır gitmiyoruz. Bir gidip bakalım mı? Durumlar ne diye. Claim patlamış mı patlamamış mı onu bile bilmiyoruz. Kale nerede? Burada. Claim patlamamış. Benim çiftçi görünüyor hala. Bakalım claim'in ne kadar süresi kalmış. Burayı bıraktım arkadaşlar. Burası patlayacak kendi kendine. Bilginiz olsun. Hani burada içeride değerli olan her... Vallahi örsleri almamışım. Tam diyecektim değerli olan her şeyi aldım zaten diye. Örsleri alırım yani. Örs unutmuşuz. Şimdi bakayım son kez. Eski claim'e veda edelim. Yani patlayacak. Hani herhangi birine satmayı düşünmüyorum. Bana para falan teklif etmeyin. Durduk yere gözüm dönmesin. Burada benim eski bozuk iksir falanları falan filan. Burada böyle değerli bir şey yok ya. Ben buraları içini dışını incelemiştim. En aşağı inip claim'in bir de süresine bakalım. Burada kömür falan var mı? Ben buradaki kömürleri de aldım ya. Aa, burada bayağı bir kömür varmış. Neyse kalsın. Çiftçide bir şey birikmiş mi? Aşağıdaki farmdan dolayı birazcık bal kabağı birikmiş. Satalım şöyle hepsini. Karpuz da azıcık birikmiş. Şuraya bak. kırk iki yetmiş beş nasıl oluyor? Eskiden ne kadar fakirmişiz lan. Çok fakirmişiz. Claim'in süresine bakalım. Çıkalım yukarıya. Claim'in süresini merak ediyorum bir de. Bir tuhaf hissediyorum ben bugün ya. Bak bir tuhaf hissediyorum. Minecraft'ın da bir tuhaflık olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Gerçekten bir tuhaflık var. Neyse halledeceğim ben onu artık videodan sonra. Bir tuhaf görün. beş günü kalmış. beş gün sonra bitiyor. Alacak olanlar gelsin burada beklesin. Ama buranın koordinatlarını vermiyorum. Aa, piston var bak bak dört yüz tane piston var. Tamam, ben bu pistonları toplayayım. Hatta şimdi toplayayım. Evet, an itibariyle bütün e, pistonları topladım. Yani farmı alırsanız hazır burada pistonları, deniz fenerini koyun, gerisi hazır bak. Vallahi karpuzları, bal kabakları koyu, koyulu hazır şey yani farm yani. Neyse spam. <laughs> e, bayağı piston çıktı ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı stack yani, on beş tane bırak altı stack yani. Tam olarak iki claim'e yetecek kadar yani iki yüz tane piston var. Ee, ben de sürekli farm yapmaya devam ediyorum. Şu anda benim balkaba farm on bir C L olmuş durumda. Orada kullanacağım artık. Kendi C L'mde e, kullanırım. Şimdi o yüzden önce bir bizim bir Flador'a eski dünyaya gitmemiz gerekiyor. Görüntüde değişiklik olmuş olabilir. Bir odun aldım lan yerden. Ee, bir şey ayarı yaptım. Bir video ayarlarını falan bir değiştireyim dedim de böyle bir kırılma oluyor ekranda. Bir ayar ediyor beni ya. Böyle bir çizgi şeklinde. Muhtemelen sürekli olan bir şeydir de ben şimdi fark ettim. Muhtemelen sürekli olan bir şey de şu an benim ekstradan dikkatimi çekti. Yani çok e, absürt durmadı çünkü yani. Bilmiyorum, muhtemelen o şekilde. Şimdi arkadaşlar benim denemek istediğim bir para kasma e, şekli var. E, bunu Nether'da yapacağız. Nether'da benim on binlere götürdüğüm bir hesap vardı ve yani serinin başlarındaydı ve uzun süredir o hesabı kullanmıyoruz. E, yani Nether'da uzaklara gitme taktiğim vardı. Az sonra birazcık değinirim ama onu detaylı bir şekilde anlatmıştım çok eski videolardan birisinde. Yine daha sonra de, bir ufaktan de, değinirim o konuya da. Şimdi Nether'da birazcık daha uzağa gitmek istiyorum. Elimden geldiği kadar bir Nether kalesine denk gelene kadar uzağa gideceğim. Bir Nether kalesine denk geldiğim zaman da bir tane Blaze spawner'ın etrafında sürekli Blaze kesip Blaze çubuğu kasmaya çalışacağım. Bu taktiği yapanlar muhtemelen ne kadar kazandırdığını falan biliyorlardır. Ben e, daha önce yapmadım, ne kadar kazandırdığını bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Bir de gece olduğu için belki daha çok mob doğuyordur. Fakat ben bu taktiği yapabilmem için benim birazcık sete ihtiyacım var bence. Çünkü şöyle bir sıkıntı var ki ben oraya setsiz gidersem sıkıntı yaşarım. Benim setim hiç mi yok? Benim bir hasar korumalı derin koşulu botum var ama kırılmazlık yok onda. Abi benim ihaleden set almam gerekecek arkadaşlar. Yani çünkü orada alev koruması, yani normal korumalı bir şey olmazsa sıkıntı. Ama alabileceğim hiçbir şey de yok gibi görünüyor şu anda herhangi bir şekilde. Denesek mi denemesek mi? Şu an çok kararsızım. Ölür müyüz? Ateş koruması içsek yine ölürüz ya. Zırhsız çok zor olur. Düz elmas set kurtarır mı bizi? Ne diyorsunuz? Düz elmas set. Bir titanyum kask çeksek yirmi K'dan. Ya bunun niye kırılmazlığı yok ki? Biz buna kırılmazlık basabilir miyiz herhangi bir şekilde? Var mı kırılmazlık kitabımız? Şöyle bir bakayım. Verimlilik dört var. Koruma üç olmaz. Yani böyle ölmeyeceğimiz kadar hasar koruması dört yok. Bana kırılmazlık lazım. Ölmeyeceğimiz kadar bir şey olsa elimizde yeterli olacak. Kendimiz basmayı denesek diyeceğim. Levelimiz yetmeyecek. İhaleye son kez bakayım. İhaleye son kez bakayım. Şu kask olabilir ama hani bu da şey yani. Replenmeyen bir kask da olabilir. Çünkü canı azken satışa koymuşlar. Şu daha uygun görünüyor yedi dakika sonra gelen. Bu da otuz K ama. Bu yirmi K kesin ucuz zaten. Bu otuz K normal. Bir tane bu da var koruma kırılmazlıklı. Ya bir kask ve bir bot yeterli olmayacaktır abi. Buna da kırılmazlığı kendim basmaya çalışsam yeterli olur mu bilmiyorum. Böyle yarım yamalak bir şekilde işe yarar mı bilmiyorum yani. Denesek mi? Çok kritik bir noktada kaldık şu anda. Çok kritik bir noktada kaldık. Ben denemek istiyorum ya. Düz elmas set kurtarır mı be beyler? Düz elmas set yapsak. Hadi düz elmas set yapalım. Deneyelim lan. Düz elmas set yapalım lan. Düz elmas setle yapalım lan. Belki belki kurtarır. Şey yaparız ya. Ateş kor-, ateşten koruma iksiri içeriz. Onun fiyatına bakalım acil. Ateşten koruma iksirinin fiyatına bakalım acil. Ona göre yaparız yani. O iksir kurtaracaksa olur. Çünkü korumasız set kullanmış olacağız.
Ateşten koruma hangisiydi lan? Ateş koruması daha doğrusu. Ateş direnci oğlum. Ateşten koruma ne ya? Ateş direnci çok pahalı değil. Tamam, ateş direnci çok pahalı değil ya. Ateş direnci kullanabiliriz abi. Yani çok mantıklı değil şu an yaptığım şey. Biraz saçma da diyebiliriz ama denemek istedim ya şu anda. Bir çılgınlık yapasım geldi. Şöyle beş tanecik alayım. Çünkü çok fazla lazım olacağını sanmıyorum ben. Niye alamıyorum abi? Şu an bir tuhaflık var, farkında mısınız? Tıklıyorum ama gelmiyor. Bak tıklıyorum. Vermiyor. Almıyorum ya. Tamam. Vermezsen verme. İhaledekileri çekeceğim abi. Bot. Kırılma dört, korumazlık üçlü bot. Niye bu kadar ucuz lan bu? Bunun daha pahalı olması gerekmiyor mu? Ben mi şüphelendim? Şu kasklara teklif verelim. Gelirse otuz K'dan bu kaskı da çekelim. Ganimet üçlü kılıcım var mı lan benim? Ganimet üç kırılmazlık üçlü kılıcımız var. Geri kalanını normal şey yaparız ya. Geri kalanını normal çekeriz arkadaşlar. Tamam, çekebildiğimiz ihaleden çekelim. Ee, geri kalanını normal çekeriz. Setin geri kalanı normal elmas set çekerim. Birazcık korur beni en azından. Öyle düşünüyorum yani. Şu gelecek. Onun dışında alabileceğim, yani şöyle cana giden şeyleri almak hiç istemiyorum. Bunun da kırılmazlığı yok. Ki levelim de yok şu anda. Basamam muhtemelen. Bu şekilde okeyim ben. Tamam. Bunları alalım, böyle gidelim. Beyler Gast var. Gast'ı kesersem iyi para kazanırım değil mi? Ama yayım yok. Yayla da kesemem ki. Gast'ı kesmem lazım oğlum. Gast'ı kesmeye çalışacağım da korkuyorum. Nasıl keseceğim? Şurada bir yerde Gast var. Nasıl kesebilirim ben onu ya? Oğlum bunu kesersem iyi para kazanırım ha. Gözyaşı düşerse bir de. İyi para var diye biliyorum. Şuradan bir kılıcımı ver bakayım sen bana. Ben o Gast'ı H C Gamer hesabı burada bu arada. Onun skin değişmiş. Niye değişmiş bilmiyorum da. Oğlum bu Gast'ı kesersek köşeye döndük lan. Bunun gözyaşında birazcık iyi para var diye hatırlıyorum ben. Yani mob trap'imiz yok belki ama yakında mob trap falan da yaparız biz bu arada. Nerede oğlum Gast? Yok olmuyor değil mi bu? Burada bir yerdedir herhalde. Sesi gelmiyor artık. Lan nereye gittin ya buraya? Ben senden para kazanacaktım. Abi gitti ya. Gast gitti. Yok oluyorlar mı arkadaşlar? Aramam gerekiyor mu şu anda onun nerede olduğunu böyle birazcık gezip? Yoksa abi yok oldu artık çok geç mi diyorsunuz? Ne dediğinizi de bilemiyorum ki. Bu arada Nether'da da böyle çok kayıt almak istemiyorum. Çamur gibi görünüyor ortalık Nether'da ya. Aa, level kasalım lan hazır birazcık gelmişken şurada. İhale itemler geldi galiba bu arada. Altta birkaç yazı gördüm. H C Gamer hesabı açık kalsın çünkü ben burada bayağı bir yol kat edeceğim. En azından bir Nether kalesi bulana kadar yol kat edeceğim. Daha sonrasında yol kat ettikten sonra e, nasıl desem bir Blaze spawner'ına yerleşmeyi düşünüyorum. Gast'ı da kaçırdık ya. Gast'ı da kaçırdık ya. Yapacak bir şey yok ya ihale.
Yani bir kask bir de bot bizi korur. Şimdilik bunları giymeyelim. Buna gerek kalmadı. Şimdilik biz bunları giymeyelim. Şimdilik biz normal bir şekilde ilerleyelim. Başımıza bir şey gelmesin. Kazmaları falan hepsini aç chest'e. Şöyle dümdüz ilerleyelim biz şimdilik. Hatta çakmamı da chest'e koyayım. Bir tane Nether kalesi bulduktan sonra onun spamlarını bulup yerleşeceğim arkadaşlar. Oradan da Blaze çubuğu kasacağız. Bakalım nasıl bir gelir elde edeceğiz. Evet, çok fazla uzaklaşmaya gerek kalmadı. Şuradan böyle kazıyordum, gidiyordum ve şurada bir Blaze, hatta direkt Nether kalesini görür görmez Blaze spamlarını da gördüm. Ee, şurada birazcık şöyle bir alan oluşturursam kendime iyi olur. Birazcık etrafını açarsam iyi olur. Daha çok doğuyor diye hatırlıyorum. Yani çok büyük bir oran değişmiyor ama en azından şuradan da bir yol oluşturayım. Yani burayı kapatamayacağım değil mi ben? Oradan Allah kahretsin doğdular. Bir dakika, bir dakika hocam, bir dakika. Bir dakika dur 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 dur. Seti falan çekmemiz lazım. Seti falan çekmemiz lazım. Sıkıntılıyız şu an. Bir tık sıkıntılıyız şu an. At her şeyi. Blok lazım olur yine. Kendimi kapatmam gerekebilir. Şöyle lan şunların yeri de değişti. Şimdi bu bizi inşallah korur arkadaşlar. Korumazsa G G. Üzerimizde şu an bir yüz K var mıdır bilmiyorum. yüz K falan G G olur ama. Hatta kazmayı da aldım. Vallahi almam gereken başka bir şey yok sanırım. Sıkıntı, sıkıntıya gireriz yani. Şimdi aleve değdim ya. Full, full, full damage yiyeceğim. Bu sıkıntı abi benim. Ateş korumasından yana çok sıkıntı yaşayacağım. Abi doğuyor bu arada, farkında mısınız? Sürekli doğuyor. Ben var ya ölürüm burada. Ben burada yanarak ölürüm. Ya çok iyi kasmam lazım ya da yanarak öleceğim. İkisinden biri. Belki de ölmem ya. Birazcık profesyonel davranırsam. Ya şuraları kapatamamak çok kötü olmuş. Ya çok böyle baştan sağma bir şekilde durursam yanarak ölürüm. Çünkü setimde sadece iki tane koruma dört var. Diğer ikisinde koruma dört yok. Ama ihalede de item yok. Yapacak bir şey yok. Arada bir kontrol ederim. Yeni chestplate ve pantolon gelirse onları da alırım da. Şu anda olmadığı için böyle birazcık yarı koruma setle yapacağız. Ateş koruması değil. Normal koruma. Ya ateş direnci iksiri de alamadım. Gördünüz yani. Bu arada on bir tane düşürdüm bile. Ee, çok fazla spam olacağını düşünüyorum. Gece olduğu için, laksız olduğu için. Neyse kaydı kapatayım. Ben burada birazcık kasayım. Şu anda iki kırk bir bu arada. Şimdiden on beş tane kastık bile. Umarım ölmem. Beyler başlayalı tam sekiz dakika oldu ve tam altmış dört tane yaptım bile. Ben mi şanslıyım yoksa normal mi bilmiyorum ama daha başlayalı tam sekiz dakika oldu. kırk kırk bir geç hatta ama kırk geçe başladım ve altmış dört tane düştü bile lan. Dakikada sekiz tane düşüyor lan. Ya da ben şanslıyım ya da gece olduğu için çok fazla doğuyor. Çünkü doğdu mu çok doğuyor. Güzel, dört tane düştü baksana. Bir tanesinden dört tane düştü, fark ettin mi? Çok iyi ya. Tek sıkıntı şu. Ben normalde para kasma taktiğimde siz gelirsiniz. Abi işte toprak kasınca dakikada ortalama şu kadar, işte bir saatte şu kadar falan para kasılıyor. İşte abi iksirde şu kadar kasılıyor falan dersiniz. Ben de o yüzden kasarken şey yaparım yani. Hım, ben şu kadar kastım zaten şu kadar kasıldığını söylemişlerdi falan diye düşünürüm. E, ama nasıl desem, Bu taktikte şimdi ben ilk kez kendi aklıma geldiği için yapıyorum ve ortalama ne kadar iyi mi kötü mü şu an bilemiyorum yani. Şu an mesela dokuz dakikada yetmiş tane Blaze çubuğu düşürdüm ama iyi mi kötü mü bilmiyorum. Çünkü piyasasını falan bilmiyorum. Tamamen kendi aklıma geldiği için uyguladığım bir taktik olduğu için bir şey de diyemiyorum. Az sonra H C A Gamer hesabını buraya çekeceğim. Allah. Çünkü ne kadar uzaklaşırsam o kadar uzak yerlere bırakıyorum H C A Gamer hesabını ki Nether'da her seferinde daha fazla uzağa gitmiş olabileyim diye. Her seferinde birazcık daha uzaklaşıyorum. E çünkü uzaklara gitmek Nether'da iyi oluyor yani. Bunu da açıklamayayım yani sizlere. Ondan sonra spam'ına gidip bakacağım Blaze çubuğunun fiyatına. İyi para kasmış mıyım diye. Zaten böyle hani bu geçen Ofuz'un yayınında biz Nether'a gitmiştik. Wither kesiyorduk. O sırada böyle Ofuz'u beklerken ben birazcık şey yaptım. Böyle Blaze falan kestim. Sonra bayağı bir çubuk düşürdüm. Dedim ben bunu Hacı Gamer'da bir deneyeyim. Çünkü ne kadar para geliyor bilmiyorum. O hesapları çok umursamıyorum zengin olduğum için. Hani şu an bu taktiği bu yüzden deniyorum. Bakacağız işte birlikte. Birazcık daha çabuk düştü bu arada. Bir buçuk stack oldu neredeyse ha. Güzel. Az sonra gidip bakacağım ne kadar para kastım. Çünkü hakikaten merak ettim. Hatta şunları da kesip gidelim. Ee, şunları da kesip gidelim. Çünkü tam on dakikada oldu şu anda. Tam on dakika oldu ve tam, tam bir buçuk stack lan. Bak altmış dört artı otuz iki tam bir buçuk stack yapıyor bak. Tam bir buçuk stack yapıyor. H C A Gamer hesabını buraya çekeceğim. Sonra spamla gidip hesaplayacağım. Tamamdır, H C A Gamer hesabımı buraya çekip bağlantıyı kes yaptım. Artık Nether'daki yeni noktam burası. Her seferinde burada doğacağım. Blaze spamlarına gelmek için de kolaylık olacak benim için. O sırada birkaç tane daha doğmuş. Onları da hemen keselim, öyle gidelim. Yani beleş, beleş Blaze'e hayır demeyiz. Yani yarı korumalı bir setle yapılabiliyor bu arada arkadaşlar. Yarı korumalı bir setle yapabilirsiniz. Hani abi ben ölür müyüm falan diye düşünüyorsanız. Hani gördüğünüz gibi benim üzerimdeki set şu şekilde. Bir tane koruma dört kırmızı güç, bir tane koruma dört kırmızı güç burada var. Diğeri normal set, tamamen birazcık daha beni güçlü kılsın diye yaptım. Ve ihalede birisi ne güzel sevinmiştim koruma dört kırmızı güç item koymuş diye. bir milyona koymuş abi. bir milyon item mi koyulur? Manyak mısınız siz? Spam'ına gidelim ve kastığımız paranın ne kadar olduğuna bakalım. Sizlere de bu sırada e, şunu hatırlatayım. Lütfen ama lütfen like atmayı, abone olmayı, abonelik gizliliklerini açmak ne? O çekiliş alakalıydı. Zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yapar, yaparsanız şimdiden teşekkür ederim. Yorumlarını kısmına da düşüncelerinizi falan yazın arkadaşlar. Bakalım ne kadar para kastık ya. Heh, spawn'a geldik. Blaze çubuğunun tanesi ne kadarmış abi? Şu an bu sorunun cevabıyla e, karşılaşabiliriz. Tanesi yüz doksan dörtmüş şu anda. Normal piyasa değil mi? Diğerleri de o civarda. Ay, yüz doksan dokuz tamam, iki yüz diyelim biz bunun tanesine bak. iki yüz civarlarında tanesi. iki yüz kinas çarpı altmış dört artı kırk ne yapar? yüz dört mü yapıyor? yirmi K. Aslında iyi para lan. İyi para beyler aslında. Güzel para kasmışız lan. Demek ki gece lag olmadığı için Güzel koyalım, satışa koyalım ya. iki yüzden koyalım, satılır iki yüzden bence. Tüccar ekle yüz doksan sekiz nokta dokuz. Hepsi. Abi güzel yani, güzel. Her neyse arkadaşlar, bu bölümü de bu şekilde bitirelim. Yani tamamen bunun için çektim bu bölümü zaten de. Görev görev yaptık. Takıldık yine birlikte birazcık. Pistonları satışa koymadım. Pistonları kendim farm yapımında devamı için kullanacağım. E şu an elimde bir dört yüz seksen yedi K para var. Hadi yirmi K oradan gel diyelim, beş yüz olacak. Tabi set falan almam gerekiyordu. Birazcık para harcamam gerekiyor. Kendime set almam gerekiyor. Bir gün oyuna gündüz vakitlerinde girersem eğer ihaleden normal set parçaları alırım. Çünkü bu saatlerde ihale çok az item oluyor ve kendi ihtiyaçlarımı karşılayamıyorum açıkçası. Fark ettiğiniz gibi bir chest plate ve pantolon bile bulamadık kendimize kullanabileceğimiz. Ee, ilerleyen bölümlerde takılmaya devam edeceğiz. İyi para kastık bu arada. Ee, beş yüz K yakın paramız var şu anda o yirmi K satıldığında ve arkadaşlar paranın büyük bir kısmıyla piston alıp farmı büyütmeye devam edeceğim. E, bu şekilde birazcık daha hızlı hızlı para kasmaya devam edeceğiz ve spawner almaya da başlayacağız gibi görünüyor. Hatta düzenli bir şekilde spawner almaya başlayabiliriz. Ee, yani artık X P'lerimizi spawner'dan karşılayacak seviyeye gelir miyiz bilmiyorum. Bu bölümü burada bitirelim. Sizlerden bu seriye like, yorum ve kanala destek olmak için de abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Like a Hellcat.